Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Fortnite videosuyla daha karşınızdayız. Ee, çok zaman, çok uzun zamandır Fortnite videosu gelmiyor. Niye diye soracak olursanız sınavlar vardı. Sınavlar bitti. Benim için artık tatil. O yüzden sıkıntı yok, her gün video gelecek. Bir de sizle birlikte bir şeye bakmak istiyorum. Tontiş şimdi bir yerde heykeli varmış, daha doğrusu iskeleti. Hep beraber ona bakacağız. Size de yerini gösteririm. Hem. Arkadaşlar yeri tam olarak şuralar, şurası. Tam işaretledim yer. Oraya atlayacağız. Bakacağız. Sonra güzel bir oyun çıkartmaya çalışacağım ben. Güzel olacak. İnşallah. Bir de arkadaşlar ben birinci olamıyorum ya. Beş kere ikinci oldum. Bir birincilik yok ya. Böyle bir şey olamaz. Reis, Jos Reis. Gerçi sıfır diye yapıyorsam. Arkadaşlar bir de on bir seviye oldum. Gördüğünüz üzere. O gittiğim yere ve gidelim, orada Tontiş'i göreceğiz diye tahmin ediyorum. Alan da olabilir. Bu arada Tontiş benim Fortnite'da en sevdiğim karakter. Gerçekten bu arada çok güzel ya. Tontiş çok seviyorum. Çok tatlı. Çok güzel. Tontiş sayesinde bir kere win almıştım. Ah be Tontiş. Yani bu arada şaka yaptığımı düşünenler varsa şaka değil. Gerçek. Bu maç bir win geliyor mu? Gelir gelir. Bir de arkadaşlar bu arada biraz sesim kötü gelebilir. O yüzden üzgünüm. Birazcık hastayım. Dün hasta oldum. Damlamışız. Aga orada. Tontiş. Aga be gerçekten burada. Ah be Tontiş. Sana kim ne yaptı be? Kurt git git. Ha ben de sen üstüne binemeyim. Bilmiyorum. Tamam. Arkadaşlar Tontiş burada gördüğünüz üzere. Şu kırmızı köprünün hemen bu tarafı, benzinlik tarafı. Ben de şu benzinlikten biraz bu tarafı. Çünkü o gördüm oraya biri atladı. Buraya da biri atladı. Göster göster. Al şunları.
Şunları da kıralım. Acaba bunları kırdıkta benim hayvana da geliyor. Ay ya küçük kalkan niye böyle? Ha, ha. Ne yapıyor? Kurt, kurt. Korktum. Çok korktum. Gel, nerede bu şimdi? Ses ver, ses ver. Ses ver. Nereye gitti bu adam? Alo kardeş. Nereye kaçtın birader? Aa, adam yok. İçeride mi acaba? İçeride pusuyor. Aa bak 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 bak. Gel. Niye pusuyor? Bak arabaya bindi kaçıyor şimdi de. Gel gel seni bir kovalayayım be. Taksi, öndeki arabayı takip et. Abi efendim. Ay. Yakın takip et. Çarpmamız lazım abi. Ben bunu alabilir miyim? Alamam. Öndeki arabayı takip et. Al al al. Kır önüne. Lan abi ne yapıyorsun abi? Çat. Tamam kırdım. Da yetişebilir miyim? Yetişemiyorum ama ben bu kadar çabuk pes etmem. Niye kaçıyorum? Tekerleklerini patlatmam lazım. kırk iki. yirmi sekiz yat aşağı. Kardeşim ne uğraştırdın ya? Ne gerek vardı bu kadar şeye? Tam da tontiş tuttu yanımda be. Aga be tontiş. Eskiden tontişe bunlardan veriyorduk. Şimdi tontiş yok. Kalbim yaralı. Aga be. Arkadaşlar her like tontişe bir nazar. Niye be? Tamam. beş bin X P de geldi de. Üzüldüm be abi. Belki güzel bir şey var. Avuk alırım. Şunu da a, a, alsam da bir şey mi olur? Bir de şunu alayım ya. Sargı bezi. Fight'a giriyoruz ki al arabayı. Bu arada arkadaşlar Harley Quinn oynuyorum.
Bunu söylemeyi unuttum. Çünkü çok heyecanlı girdim bu videoya nedense. Kurşunu al kaç. Ay reis ne yapıyor reis? Mark Reis. Arabaya vurdu ben. Niye ben? Niye mesela? Büyük adam bir söylesene. Çat. Neyse arkadaşlar bir tur daha gir. Niye geliyorum ben? Burada hatta vurduğuma da yemin edebilirim. Slowlayıp bakacağım oraya. Eğer vurduysam harbiden. Fortnite bu arada bence bana hile yapıyor ya. Abi orada vurdum işte adama ya. Ne arabaya vurması? Of ya. Niye ya? Niye hep bende oluyor bu işler? Neyse. Another one. Tıt tıt. Orada elimde yıldız asa var. Bundan sizce sekiz yüz V P ben vermiş miyimdir? Maalesef. Çok da kullanmıyorum gerçi. Niye aldım onu da bilmiyorum. Ama seviyorum ben. Orada aldım. Aa, beleş taç aldım. Beleş. Wow. Ya da ne yapayım? Beleş taç yani. Yeme de yanında at. Güzel. Şimdi ee, birazdan atlayalım. Bu. Çok güzel. Bu arada atlayış efekti güzel ha. Yeni yılda bedava veriliyordu. Bu arada yeni yılda ödülleri alanlar varsa çok şanslılar. Bence bu zafer gerçekten güzel bir şey. Ama çok kullanmıyorum. Niye mi kullanmıyorum? Ben de bilmiyorum. Biraz hitbox'ı büyük. Mesela böyle ince setler daha güzel ya. Hitbox'ı büyük olunca mesela bu da kuruluş da daha iyi. İşte şimdi bir de ses kasıp oynamıyorum. Neden? Hmm, şunu bir iç hemen. İçtim mi? Tamam. Şöyle aç kapıyı.
Ha. Pompalı falan yok mu be abi? Yok. Peki bu adam nerede? Burada mı? Neredesin abicim sen? Bir pompalı be abi. O da yok ki. Başlayacağım ama ha. Bu ne silahtır ya? Nasıl bir silah? Tabanca çok şükür. A pompalı. Bir Pokemon. Tamam şimdi gel. Bu adam nerede acaba? Ya da adamlar nerede? Ben de kontrol edeyim. Umarım arkadan gelmiyor. Geldi galiba. Gelmiş evet. Şöyle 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 böyle. Vur ve aldım. Güzel. Ağır A W P mi? Pompalı bırakmadım. Ben bu sporu yaparım bir şey değil mi? Yapamadım be abi. Öldüm galiba. Öl! Öl! Ölmedi bir de. Orada sniper deneyecektim de. <laughs> Yok olmadı, sniper da deneme. Az daha ölüyordum sniper deneyeceğim diye. Abi de yere de sıktım, mükemmel oldu. Ha? Ee, şunu al. Şöyle koy. Koyamadım da. Mükemmel. Abi biri daha var. Gel gel. Neredesin canım? Yani kullanılır. Al. Bak. Tam güzel. Şimdi bir araya. Orada. Kime sıkıyor bu arkadaş? Nereye sıkıyor? Ha, onlar birisini kovalıyor. Kimi kovalıyoruz? Kimi? Kimi? Beni beni beni. Niye bana sıkıyorsun? Ayıp değil mi? Lan bu bot değilmiş. Ben bot zannediyorum seni, biliyor musun? Bot bakmış. Tamam. Bunu da aldım.
Göre. Aha şurada araba süren bir manyak var. Şimdi şurada bir manyak var. Tekerleğini vuramadım mı ben? Vuramadım galiba. Bak bak bak. Nereye kaçıyor? İşte bu sefer vurdum işte. Ay patlattım hatta. Sniper ki. Tamam. Neredesin bakalım canım benim. Ara. Bul. Fondip güzeldir. At bir tanesini al. Hatta bunlara biraz iyilik yapayım. Ben bunları kullanırım. Sırf X P geliyor diye şey yaptım. Yoksa fondip olmaz. Uf, hıçkırık da tuttu. Mükemmel. Kimse yok mu? Daha demin burada bir arkadaş vardı. Neredesiniz acaba dostum? Miu. Miu. Kimse yok. Hiç haberim neredesin? Elinize sağlık. Vahşi hayvan avladığımda da X P geliyor. Bir de vahşi hayvan öldür görevleri de var. Güzel oluyor. Değil mi? Bayılırım. Ama bu da gitti. Benim de kurşunum bitiyor.
Abim nerede? Abim.
Dur bir.
Abim bir şey diyeceğim.
Tamam kardeşim.
Bu da bu yere puding döküldü.
Arkadaşlar geldim. Küçük, küçük bir teknik sıkıntı. Şu hortum hiç denemedim. Görüyorum hortum. Al. Şey değil mi? Ben bu hortumda full gömlerim ve kalırım.
Tamam, burada kalınır ya. Böyle döneceksin birinci olmak için taktikler. Birinci nasıl olunur? nokta T R. Ya savaşarak alacaksın ya da böyle alacaksın yani başka. Mesela bir noktada pusacaksın kanka. Adamlar birbirlerini yerken sen de vuracaksın işte bu. Ya benim kafam dönüyor. Böyle böyle adamlar böyle. Ama ben önümü göremiyorum. Abi çık şuradan ya. Bu da beni görüyor. Şimdi sen biraz daha Beni sıkıyorsun. Ya arkalı önlü geldiniz ya. Adam mısınız siz ya? Adam mısınız siz? Oğlum sen adam mısın? Arkadaşlar bizden, benden bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.